Tüm değerli takipçilerime selamlar. Zemra E-Revis kanalına hoş geldiniz. Karısı Cenk'in arkadaşı Nevin Ursavaş, Mahassine'ye Cenk'ten ayrılmak için para teklif etti. Tüm detaylar bu videoda. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Haberimize geçmeden önce videomuzu izleyin. Dergi dünyası şok oldu. Bu haber, Türk televizyonlarının en sevilen oyuncularından biri olan Cenk Torun'a gelince, haberlere bomba gibi düşen bir açıklama yapıldı. Torun'un inişli çıkışlı özel hayatı. Uzun zamandır birlikte olduğu eşi Nevin Ursavaş yine gündemde. Nevin Ursavaş'ın kullandığından şüpheleniliyor. Cenk Torun'un faslı oyuncuyla ilişkisini sonlandırmak için oldukça şaşırtıcı bir yöntem. Yakın ilişki içinde olduğu iddia edilen Mahassine Merabet, ona para teklif etti. Cenk Torun ile Mahassine Merabet'in birlikte olduğu iddia edildi. Yaklaşık bir yıldır aynı proje üzerinde birlikte çalışıyorlardı ve sık sık dışarıda görülüyorlardı. Kare ve bu yakınlığın ikisi arasında romantik bir boyuta ulaştığını söyledi. Cenk Torun bu iddiaları yalanlasa da ikilinin birlikte paylaştığı samimi fotoğraflar ortaya çıktı. Özellikle geçtiğimiz ay sosyal medyada gündem bomba gibi düştü. Set çalışanlarından biri, aralarında bir yakınlık vardı, diyerek söylentileri doğruladı. Normal bir oyunculuk ilişkisinin ötesine geçen Cenk Bey ve Mahassine Hanım. Gözleri buluştuğunda her şey netleşti. Cenk Torun'un eşi Nevin Ursavaş'ın bu durumdan rahatsız olduğu iddia ediliyor. Yakınlaşma, herkesi şaşkına çeviren bir adım attı. İç bilgilere göre, Nevin Ursavaş, Mahassine Merabet ile bir aracı aracılığıyla görüşmek üzere iletişime geçti. Özel olarak bu toplantıda Mahassine'ye maddi bir teklifte bulundu. Cenk'ten uzak durursan sana istediğin miktarı verebilirim. Magazin muhabirinin edindiği bilgiye göre Nevin Ursavaş şunları söyledi. Evliliğimi mahvetmene izin vermeyeceğim. Cenk'e aşık değilsen bu ilişkiyi bitir ve devam et. Senin hayatın. Sana zarar vermek istemiyorum ama gerekirse daha da ileri giderim. İdi. Arkadaşlar. Hiçbir şey. Daha. Pay. Mahassine ile yakınlaşma suçlamaları. Merabet, eşi Nevin Ursavaş'ın para teklifini bile reddetmedi. Onun sessizliği. Söylentiler doğru mu? Daha da fazla soru ekledi.
Ancak yakın çevresine konuşan bir dostu şunları söyledi. Cenk bu olaylardan çok yorulmuştur. Kariyerine odaklanmak istiyor ama özel hayatına her zaman onlara engel olur. Nevin'le evliliği yıllardır sorunludur. Ve Mahassine bu sorunların sebebi değildir. Öte yandan, öğrenildiğine göre Nevin Ursavaş'ın ailesi de bu olayların içindeydi. Ailenin bir plan yaptığı iddia ediliyor. Kızlarının evliliğini kurtarmak için Mahassine Merabet'e daha ciddi bir para teklifi. Ancak bir başka iddiaya göre Nevin'in ailesi ise tam tersine. Kızlarının Cenk Torun'dan boşanmasını istiyor. Bu nedenle Mahassine Merabet ile yaşadıkları krizin ardından çiftin boşanmanın eşiğine geldiği söyleniyor. Olay sosyal medyada kısa sürede geniş yankı buldu. Özel olarak Cenk Torun taraftarları, yıldızlarının bu kararında.